Çıkacak olacak gibisine. Gün verme, gün vermediler bize. Bir de şeyi var burada bak. Ne kadar beni çağır, çağrı yapmış, ne kadar aramış. Hepsi şeyi var, görüntüsü var burada. Şöyle bir şey göstereyim. Ee, geçen ayın yirmi altısında e, Perşembe günüydü sanırım. Saat bir buçuk sularında tele-, bir telefon geldi bana. Telefondaki şahıs dedi ki <clears throat> ben dedi Hakan Kılıç, e, karakoldan arıyorum. Böyle böyle. Sizin dedi üstünüze dedi, senin haberin yok dedi. Sizin üstünüze dedi üç tane dedi telefon çıkmış. Bundan da dedi paralar, e, şey yapılıyor. E, sağda sola yani dolandırıcılık bir şey var dedi. Sizin haberiniz yok dedi. Bunu dedi çökertmemiz için, e, karakola ge-, yanımıza gelmeniz lazım dedi. O şekilde, e, ve evden çıkarken de kimseyle görüşmeyin etmeyin dedi. O şekilde gelin dedi. Gelirken de bana işte bankayla ilgili yani kartlarımı martlarımı sordu. İşte olan kartı söyledim. Ma-, maaş kartımı söyledim. Ve telefonumu kapattırmadı. Hiçbir şekilde telefonumu kapattırmadı. Ya, e, karakola yakınlaşınca dedi bana bir alo de dedi. E, aradım. Sö-, tekrar baktım söyledim. E, dedi ki e, tamam buraya gelme. Seni şeye doğru bankaya yönlendireceğim. Şey işlemlerde söyledi. Dedi böyle böyle. E, o kişiler dedi ben, ben buradaki işleri yapıyorum dedi. Yapıyorum. Siz daha sonra geleceksiniz dedi. Bankaya gidip teminat amaçlı dedi. E, para çekip e, bizim hesabı, hesaba yatıracaksınız dedi. E, isim verdi, numara verdi, I B A N verdi. Dedi ki bu, bu şahsın üzerine dedi yatıracaksın dedi, teminat amaçlı. En yakın sürede geri tekrar sizin hesabınıza düşecek bir para dedi. E, yüklü bir para yani elli bin lira bir kredi çek, çekip o şahsın üzerine yatırmamı söyledi. E, bana elli bin lira kredi çıkar mı? Baktı, araştırdı, etti. Tamam dedi, çıkar. Ne kadar yatırdın? Şu kadar. Şeyini söyledim, yekünü söyledim. İşlemleri çabuk yapabilmemiz için dedi, e, ticari taksiye binip şeye gitmen lazım. Eski hastaneye, devlet hastanesine. Oraya gittim. Tamam burada otur bekle şimdi. Böyle böyle yanına bir kişi ge- gelecek dedi. Sana bizim gönderdiğimiz, bizim gönderdiğimiz para çantası var dedi. Para ve altın çantası var. Onlar dedi e, bir şekilde e, kuyumcuya bozdurup bunları para yapıp e, size vereceğim e, ismi adrese yatıracaksınız dedi. Dedi ki eşiniz geliyor. Bizim adamlar e, dedi sizin eşinize teslim etti. O çantayı, siyah çantayı alın dedi ve hiçbir şekilde konuşmayın dedi. Özel bir şey konuşmayın. Çünkü dinleniyor. Bir de üzerinde çip var dedi. E, hastanedeyken eşimi de konuşturuyorlar. Onu da konuş, karşı komşuyu da konuşturuyorlar. E, onu da korkutmuşlar, bunu da korkutmuşlar nasıl e, şekilde.
Bana geldiğinde zaten hiçbir şekilde konuşmadık. Nereden geldiğini ben bilmiyorum. Sadece telefondaki şahıs bana dedi ki ben böyle böyle bu çantayı size gönderiyorum. Ben gönderiyorum dedi. Devlet e, parası bu dedi. E, bunu dedi teminat amaçlı yatıracaksın bankaya. Tamam dedim ben. O şekilde inandım. Sonra neyse aldım çantayı. Yine aynı e, ticari taksiye bindim. Çarşıya geldim. E, kuyumcuya yakın bir yerde indim. Orada geçtim. E, ve bu arada yine bana soruyor. Dedi ki böyle böyle birkaç kuyumcuya bozduruş yaparsın. Diyorum bak hiçbir şekilde e, şey yapamadım, uyanamadım. E, geçtim. İki tane tanıdık kuyumcum vardı eskiden. Ondan sonra bunları parayı yaptım. E, şeye giderken yine ben konuşturdu. Bankaya doğru giderken konuşturdu. E, bankaya geçerken bir de söyledi, dedi ki bana dedi telefonu hiç kapatma, cebinde kalsın. O şekilde işlemleri yap bitir. Ondan sonra tekrar beni ararsın. Tamam dedim. Geçtim içeriye. E, o kadar bir çanta dolusu para. Geçin, geçtim, verdim, saydırdım, ettim. Ondan sonra dedim bunu falan falan bir şahsın ismine yatıracağım. üç yüz doksan bin lira kadar vardı. Geçtim, verdim oraya, saydılar, ettiler. Ya bu arada hiçbir şekilde sanki kafam böyle manyatik bir şekilde şey olmuşum. Hiçbir şekilde uyanamadım yani böyle dolandırıcılık olduğunu hiç şey yapmadım. Sonra bekledim biraz. Geçtim, yaptım, bitirdim. Ondan sonra dışarı çıktım. Çıktıktan sonra çıkardım telefonu, konuştum, dedim böyle böyle tamam işlem yatırıldı. Yani parayı yatırdım. O iyi tamam dedi. Ne olacak şimdi dedim. Dedi böyle böyle. Dedi şimdi dedi e, senin masraflarını vermemiz için dedi e, şeyde İskenderun'a gitmen lazım. Orada İskenderun'da iki tane e, resmi e, görevli arkadaşımız var dedi, yani polis. Onların yanına gitmen lazım. Ticari taksiye binip İskenderun'a gideceğim. Dedim param yok. Dedi şeyden e, kendi kartından şeyden çekersin dedi. Maaş kartından çekersin. Buraya geldiğinde senin paranı ödeyeceğiz dedi. Gittik oraya. Tam hastaneye yetiştik. Daha taksiciyi gönderdim tekrar. E, memlekete döndü. Daha adamla konuşuyoruz. Dedim bak telefon bitmek üzere, kapanıyor yani. Şarjı bitiyor. Dedi şarjı başka bir yerden doldursun, konuşmaya devam ederiz dedi. E, ben telefoncuya gittim. Telefonu şarja taktım. Daha sonrasında e, hanımı arayayım dedim. Aklıma geldi. Dedim hanımın ne oldu? Çünkü bunu da konuşturuyorlardı. Benden ayrı habersiz konuşturuyorlardı. Bir dedim arayayım bakayım ne oldu. E, telefoncunun telefonunu aldım. Ondan e, arayayım dedim. Baktım e, gerçek polisler, damadım, kızım, eşim telefondan bana bir iki şey e, söylemeye başladılar. Neredesin, ne yaptın, ne ettin falan, çantayı nereye götürdün diyerekten şey yaptılar, e, kızdılar. Ben dedim böyle böyle ben, bana verilen talimata göre şey yaptım, yatırdım ve dedim İskenderun'a yönlendirdiler. Ben, ben buradayım şimdi, İskenderun'dayım. O karşıdaki beni dolandıran şahıs e, şey yaptı, e, kaç kere çaldırdı beni. Mesaj attı, ara ara diye kaç kere çaldırdı. Bakmadık. En son anladığım e, çantayı kime ait olduğunu anladığımda o zaman iş işten geçmişti zaten. Hiç aklıma gelmedi.
Ya daha önce duymuşum bak, telefonuma da geliyor, ayrıca televizyonda da görüyorum bu tür uyarılar şeyleri. Bu e, adamın konuşması sanki böyle manyetik olarak beni uyuşturdu ki hiçbir şekilde aklıma gelmedi yani dolandıracağım. Toplam kaybımız benim kaybımdan birlikte komşum dört yüz elliden fazla. dört yüz elli, dört yüz seksen bin lira bu civarda.
Ne söyleyeyim, bu dolandırıcılardan işte bir, bir an yakalanmalarını istiyorum. Canımız yandı, komşuların yüzüne bakamıyorum. Bir suçum yok benim, kendi getirdi bura, ben kendi ben bize bıraktı.
Günahımız yok. Ya onu da konuşturmuşlar.
Onu da konuşturuklar, beni de konuşturuklar. Kendi konuştuğum zaman burada da yanımdadı kendi de, telefondan konuştuğum kişiden. Aynı o, bu, o anda buradadı, kendi de yanımdadı.
Hiçbir şekilde ben bunun şeyine de dokunmadım. Ne kaldıysa aynı şekilde teslim ettim.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Mesaj bırakmak için mesaj bırakma ayarınızı açmanız gerekmektedir.
Ulaşılmıyor.